İstanbul Ticaret Üniversitesi Sütlüce Kampüsü stüdyolarından hepinize merhabalar. Bugün Haber Her Yerde programıyla İstanbul'un yüksek nüfuslu ilçelerinde olan arkadaşlarımızla beraber canlı yayında iletişime geçeceğiz. Bakalım İstanbul'da son durum ne? İlk olarak Eminönü'ndeki ticaretin kalbi olan sahilden Belinay ile iletişime geçeceğiz. Belinay, evet sendeyiz. Şu an Eminönü sahilde durumlar nedir?
Merhaba Bensu, bugün Eminönü'ndeyiz. Hava çok güzel. Turistler Eminönü'ne akın etmiş bulunmakta. Herkes vapur turlarıyla günün, havanın sefasını sürüyor. Balık ekmek kokuları geliyor. Çünkü insanların en sevdiği şeylerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi bu şekilde herkes buraya oturmuş ve manzaranın da sefasını sürüyor. Bizden bu kadar.
Belinay, bize durum bilgilendirmesi yaptığın için teşekkür ederiz. Biliyorsunuz ki şu an mevsim geçişindeyiz. Ekonomiyle beraber birçok değişen sorun var. Bunun yanında çevre kirliliği ve trafik sorunları da başta geliyor. Bununla beraber Ali Beyköy'de şu an Dolunay bizimle beraber. Dolunay Selamet, sana bağlanalım. Şu an Ali Beyköy'de trafik ne durumda? Bize açıklar mısın?
Merhaba Bensu, şu an Ali Beyköy'deyim. Ali Beyköy'de trafik yoğunluğu az. Şu an trafik yoğunluğunun az olduğu saatlerdeyiz. Hava güneşli, biraz esiyor. İnsanlar şu an okulundan çıkmış metroya doğru gidiyor. Teşekkürler, sana dönüyoruz.
Biliyorsunuz ki şu anda enflasyon ileri derecede ilerlemiş durumda. Bakalım semt pazarında neler oluyor, halk nelerden şikayetçi veya meyve sebze durumlarında ne gibi bir fiyatlandırmalar var. O yüzden Utku Yılmaz'a bağlanıyoruz. Utku şu an Gazi Osman Paşa semt pazarında. Sendeyiz Utku.
Evet, ben Sütaç Yıldız. Bugün Gazi Osman Paşa'da semt pazarındayız. Burada hareketlilik devam ediyor. Gördüğünüz gibi insanlar alışverişlerini sürdürüyor. Fiyatlara bakıp geçen de var. Fiyatları uygun bulup alan da. Durumlar bu şekilde. Kameraman arkadaşımdan biraz etrafı göstermesini istiyorum. Elmaları gösterebiliriz. Elmanın kilosu 35 lira gördüğünüz gibi bu tezgahta da. Bu şekilde. Hemen bu tarafa döndüğümüzde de bir butik görüyoruz. Kıyafet satan 150'den 300'e her bütçeye uygun fiyat bulunmakta. Evet Bensu, buradan Gazi Osman Paşa'dan aktardık. Şimdi stüdyoya sana aktarıyoruz.
Efecan şu an Beyoğlu'nda Galata'da bizimle beraber. Efecan, bize şu an Galata'da neler oluyor? Galata tarihini biraz bahseder misin?
Teşekkürler Bensu. Şu anda Galata Kulesi'nin önündeyiz. Bu kule 1348 tarihinde Cenevizler tarafından inşa ediliyor. Cenevizler bu kuleyi bir savunma kulesi olarak inşa ediyor. Sonrasında Osmanlı İmparatorluğu döneminde bir yangın gözlem kulesi olarak kullanılıyor burası. 17. yüzyılda Hazarfen Ahmet Çelebi kanat takarak buradan Üsküdar'a kadar uçtuğu rivayet ediliyor. Türkiye Cumhuriyeti döneminde ise, yani bu yıllarda burası turistik bir alan olarak kullanılıyor.
Burası günün her vakti çok kalabalık oluyor. Buradan aktaracağımız bilgiler bu kadardı. Teşekkürler. Tekrar stüdyoya bağlanıyoruz.
Biliyorsunuz ki şu anda da çevre sorunları oldukça gündemde çünkü insanların sorumsuzluğunu maalesef doğa çekiyor ve bu yüzden Haliç'te şu an Haktan Erdem Balyer'le birlikteyiz. Haktan, şu an Haliç'te durum ne? Haliç'te çevre kirliliği ne seviyede? Bize aktarır mısın?
Evet, bugün İstanbul'dayız, Haliç'teyiz. Haliç pisliği hakkında ne düşünüyorsun kardeşim?
Evet, biliyorsunuz ki altın fiyatları düşüşe geçmişti ancak şu anda bir artış bekleniyor. Sefercan Dede bunu bize aktarmak için şu an Eyüp Sultan Çarşı'da bir kuyumcuda. Gelin beraber son durumlara bakalım.
Bugün altın fiyatları hakkında kuyumculara fikirlerini sunacağız. İsterseniz hemen yanımızda kuyumcuya girelim. Kolay gelsin abi. Altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsun şu anda? Bir düşüş var sanırım.
Yani Fed'in faiz kararı sonrasında biraz daha yükseldi.
Olduğundan daha fazla.
Akabinde Lübnan ve İsrail hikayesi biraz daha yukarıya çekti. Tabii hiçbir şey sonsuza kadar yukarıya gitmez ya da sonsuza kadar aşağı inmez. Sürekli olarak aynı hareketi sağlamaz. Şu an bir askıdaydı. Uzun süre bir 5-6 gün kadar askıdaydı. O askıdan hafif bir esnedi aşağıya doğru ama sene sonu itibariyle ortalama konuşulan, piyasada konuşulan 3400 seviyesinde rakamlar konuşuluyor.
Gram altın fiyatı.
Tabii 3400-3500 seviyesinde ama bu tabii her şeyi etkiliyor. Yani dünyadaki bütün olumsuzlukların ya da olumlu şeylerin etkileştiği en hassas metallerden bir tanesi. Ama yukarı çıkma ihtimali yüksek gözüküyor. Yani çok çabuk durulmalar olmayacağı için yukarı çıkma ihtimali aşağı düşmesinden çok daha yüksek gözüküyor.
Şu anda İstanbul Ticaret Üniversitesi Sütlüce Kampüsü'nden Tuğba Nur Doğan'la beraberiz. Tuğba Nur bize son anda olan bulvardaki fiyat artışlarından bahsedecek. Evet Tuğba Nur, sendeyiz.
Teşekkürler Bensu. Bugün İstanbul Ticaret Üniversitesi Bulvar'ın önündeyiz. Buradaki fiyat artışları çok konuşuluyor. Geçen seneye göre iki kat fiyat artışı olduğu söyleniyor. Rakip firmalar bulvarın ucuzluğundan dolayı, geçen seneki fiyatların ucuzluğundan dolayı şikayet ettiği iddia edildi. Bu durumdan öğrenciler bayağı olumsuz etkilendi. Herkes çok şikayetçi. Teşekkürler.
Tekrardan Sütlüce Kampüsü'ne bağlanıyoruz. Şu anda da Yağmur Güven'le beraberiz. Yağmur bize Kasarüsa'da olan fiyat artışlarından bahsedecek. Yağmur, evet sana bağlanıyoruz. Durum nedir orada?
Evet Bensu, teşekkürler öncelikle. Bugün Kasaristo'nun önündeyiz ve bugün Kasaristo'nun fiyat artışı ve öğrenci memnuniyeti hakkında konuşacağız. Kasaristo'nun iddiasına göre geçen yıl ve bu yıl fiyatlar aynı kaldığı söyleniyor. Bu üniversitemizde çok fazla seçenek olmadığı için yemek seçeneği olsun, fiyat seçeneği olsun. Çünkü her şey zaten çok pahalı. Ama öğrenciler çok fazla seçenek olmadığından dolayı burayı yine de tercih etmek zorunda kalıyorlar. Bir nevi mecburiyetten.
Ve daha sonrasında öğrencilerden duyduğumuz bir başka şikayeti burada kullanılan yağlardan ya da içinde kullanılan malzemelerden dolayı midesini rahatsız hissettiği ve daha sonrasında kendini halsiz hissettiği de görülüyor. Aynı zamanda porsiyonlar o kadar küçüldü ki öğrenciler yemek yemek için ya da atıştırmak için buraya geldiği halde hem karnı doymuyor hem de fahiş bir fiyat ödemiş oluyorlar. Teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz ki mülteci sorunları şu anda almış başını gidiyor. Yuşa İlyas Pehlivanoğlu şu anda Beyoğlu'nda bir mülteciyle beraber bize röportaj sunacak. Evet, bağlanıyoruz.
Sayın Bensu Taçyıldız, merhabalar. Bugün İstanbul sokaklarındayız. Vatandaşlarımıza mülteciler hakkında sorular soracağız. Merhabalar. Mülteciler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Suriye abi, Suriye.
Tamam kardeşim. Devam edelim. Merhabalar.
Merhaba.
Vatandaş bir röportaj yapıyoruz.
Buyurun.
Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsunuz? Mülteciler hakkında.
Ya Suriyeliler iyi insanlar ama kiralar arttı Suriyeliler yüzünden. Çünkü bir evde 15 kişi kalıyorlar. Çok canımız sıkılmaya başladı artık. Ama seviyoruz.
Seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Tamam. Bugünlük bu kadar. Teşekkürler Sayın Bensu Taçyıldız.
İjder Şarko ile beraber Rami Kütüphanesi'ndeyiz. Gerek öğrencilerin gerekse çalışanların özellikle uğradığı yerlerden biri olan Rami Kütüphanesi'nde ziyaretçi sayısı oldukça artış göstermiş durumda. Evet İcler, sendeyiz.
Evet sayın seyirciler, şu an Rami Kütüphanesi'ndeyiz. Rami Kütüphanesi deyince akla Rami Kışlası geliyor. Burası Rami Kışlası'ndan restore edilerek açılan bir kütüphane. Son bir yılda 2,5 milyon kişi tarafından ziyaret edildi ve açılışa özel 170 bin kişi ve Cumhurbaşkanımızla birlikte açıldı. Vatandaşlarla buluştu ve buranın içerisinde öğrencilerin kahve içebileceği, sosyalleşebileceği ve dinlenebileceği bir sürü alan oluşturulmuş. İçeride konuştuğumuz çalışanlarla birlikte de 25 bin kayıtlı kişinin olduğu ve 10 bine yakın da kitabın ödünç verildiği bilgisine ulaştık.
Bildiğiniz gibi tam da balık mevsimi geldi. Balık severleri ekran başına bekliyoruz. Çünkü arkadaşımız Rümeysa Naz şu anda bir balıkçıda bizimle beraber. Kendisi Eminönü'nde, balık ekmeğin kalbinde aslında. Rümeysa, bize oradaki durumları aktarır mısın? Durumlar ne?
Evet sayın izleyenlerimiz, şu anda Eminönü'ndeyiz. Saatlerimiz öğlen 4'ü gösteriyor. Eminönü deyince aklımıza ilk gelen şey tabii ki de balık ekmek. Buram buram balık kokusuyla şu anda esnaflarımıza soralım bakalım balıklar ne halde? Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi balıklar nasıl rastgele?
Teşekkür ederim. Balık var, yok değil.
Evet.
Biraz insanların çevreye verdiği zarardan dolayı yani nasip kısmet bekliyoruz.
Tekrardan İstanbul Ticaret Üniversitesi Sütlüce Kampüsü'ne bağlanıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi orası öğrencilere çok fazla imkan sunan, özellikle İletişim Fakültesi için oldukça önemli bir üniversite. Hazal Çiğsemkır bizimle beraber şu anda Sütlüce Kampüsü'nde ve bize Ticaret Medya Merkezi'ni tanıtıyor. Evet Hazal, sendeyiz.
Evet, şu anda Ticaret Medya Merkezi'nin radyo stüdyosunun olduğu kattayız. Bu odada öğrenciler podcastler çekip, müzikler paylaşarak burada kendi portfolyolarını hazırlıyorlar. Bu odanın bir arkasında TV stüdyosu ve çapraz tarafta da reji bulunuyor. Öğrenciler buralarda da çeşitli etkinlikler yaparak kendilerini mesleğe hazırlıyorlar.
Sütlüce Kampüsü'ndeyiz tekrardan. Bu sefer de Merve Miray Şayan'la birlikteyiz. Merve Miray, bize şu anda Sütlüce Kampüsü'nde kafeteryadaki durumlardan bahseder misiniz? Şu an oranın işleyişi nasıl? Bize bahsedersen çok seviniriz. Evet, sendeyiz.
Merhabalar, bugün sizlerle Ticaret Üniversitesi'nin kafeteryalarından bir tanesinin önündeyiz. Burada gördüğünüz kafeteryada öğrenciler istedikleri besinleri alabiliyorlar. Su, çay, kahve, yemek gibi besinleri alabiliyorlar. Okulumuzda bunun gibi bir sürü kafe bulunmaktadır. Zaten öğrencilerin de kendileri buraları ziyaret ediyorlar.
Biliyorsunuz araba almanın güçlüğünün yanında bir de uçmuş olan benzin fiyatları var. Şu an Avcılar'da Beyza Sapsızoğlu bizimle beraber. Evet Beyza, seninleyiz. Benzinde son durum nedir?
Evet Bensu, bugün İstanbul Avcılar'dayız. Bugünkü konu başlığımız benzine ve motora zam geldi mi? Evet, maalesef ki geldi. Motorik grubuna gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere 77 kuruş zam yapıldı. Benzin fiyatlarında ise bu geceden itibaren geçerli olmak üzere 64 kuruş fiyat artışı bekleniyor. Maalesef ki bu artışa zamlar haliyle çok yüksekken halk isyan ediyor. Evet Bensu, bugünlük benden bu kadardı. Söz sende.
Biliyorsunuz ki İstanbul'da birçok yol yenileme çalışması yapılıyor. Bunun yanında köprü yenileme olarak Yeni Bosna'da yenilenen bir köprü var. Şu an Ece Sözen bizimle beraber Yeni Bosna'da. Ece Sözen, seninleyiz. Yeni Bosna'da bize köprüyle alakalı durumları aktarır mısın?
Merhaba Bensu, şu an Yeni Bosna'dayız. Burada devam eden köprü yenileme çalışmaları hala sürüyor. Bu proje eskiyen köprünün yapısını güçlendirmek ve trafik akışını düzenlemek amacıyla gerçekleştirildi, başlatıldı. Yetkililer projenin birkaç ay süreceğini ve tamamlandığında köprünün hem daha güvenli hem de daha verimli olacağını belirtiyorlar. Yenileme sırasında ise hala trafik akışı düzenleniyor. Bu süreçte de sürücülerin daha sabırlı olmasını bekliyoruz. Gelişmeler için buradayız.
Az önce araba ve benzinden bahsetmiştik. Bildiğiniz üzere araba almanın çılgınlığı almış başını gidiyor ve İstanbul'da trafik yoğunluğunun oldukça farkındayız. Şu anda Melike Kuşoğlu Ali Beyköy'de bizimle beraber. Kendisi bize araba yoğunluğundan bahsedecek. Evet Melike, seninleyiz.
Evet, şu anda İstanbul'da Eyüp ilçesinde bir mahalledeyiz. Ve İstanbul'da akla gelen ilk sorulardan bir tanesi İstanbul araba çöplüğüne mi dönüşüyor? Şu anda random bir mahalledeyiz ve arabalar konusunda çok büyük sıkıntı çekildiğini görüyoruz şu ileride. Arabalar geçemiyor ve daha önceden de burada birçok kaza olduğu ihbarını aldık. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bu yana park edilen araçlar trafiği katlediyor. Aynı zamanda da birçok probleme yol açıyor. Şöyle ilerleyecek olursak arabaların yoğunluğunun farkına varacağız zaten.
Şu anda fark ettiyseniz yine bir sıkıntı oldu. Aslında bu yolla ilgili şöyle bir çalışma yapıldı. Yolu bir tarafı kapatıldı fakat hala bu mahallede oturan insanlar arka yoldan gelmeye devam ediyorlar. Çünkü bu mahallenin vatandaşları aslında. Evet, şu ilerisi aynı şekilde devam ediyor. Yani burası böyle ve İstanbul'da bulunan birçok mahallede aynen bu şekilde. Biz de bir örneklerini gezmiş bulunmaktayız. Evet, şimdi sizdeyiz.
Son olarak İstanbul Ticaret Üniversitesi Sütlüce Kampüsü'ndeyiz tekrardan ve öğrenciler için yenilenmiş olan alanlarda Elif Türk bizimle beraber. Elif, bize yenilenmiş olan alandan biraz olsa da bahseder misin?
Bensu merhabalar. Şu an İstanbul Ticaret Üniversitesi'ndeki Sütlüce Kampüsü'nde yeni yapılan bu oyun alanında diyebilirim. Öğrencilerin güzel vakit geçirebileceği alandayız. Şöyle etrafı çekelim. Burada küçük bir futbol alanı var. Burada da mini golf yerimiz var. Şu şekilde kameraman arkadaşım göstersin. Tekrar bu tarafa geldiğimizde de küçük bir satranç oyunumuz var. Öğrenciler burada çok rahatlıkla, çok güzel vakit geçirebilir. Çok mantıklı düşünülmüş bir şey. Sözü tekrardan sana veriyorum Mensu.
Evet, İstanbul Ticaret Üniversitesi stüdyolarından şimdilik hepinize veda ediyoruz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Arkadaşlarımla beraber İstanbul'un çeşitli noktalarından size yeterince haber iletmeye çalıştık. Bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Kendinize sağlıcakla bakın.